Merhabalar, Nedir Bu Felsefe programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Immanuel Kant'ın o meşhur sorusu aydınlanma nedir olacak. Dolayısıyla bugünkü konumuz aydınlanma üzerine ve aydınlanma nedir sorusuna verilecek yanıt üzerine olacak. Hazırsanız başlayalım. Konu anlatımına başlamadan evvel şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz devamlılık için çok önemli. Lütfen bizden esirgemeyin. Hazırsanız şimdi Kant'ın aydınlanma nedirinden bahsedeceğim. Kant 1784 yılında Aydınlanma Nedir adlı makalesini yazıyor. Fakat şimdi hemen ben konuya girdim tabii ki Kant'ı ya da Immanuel Kant'ı ismini de analım. Bütün ismiyle açıklayalım. Kant'ın kim olduğunu bilmeyenler olabilir. Hani doğrudan bir Kant açıklaması yaptım. Elbet bununla da ilgili kanalda video yayınlamayı düşünüyorum. Özellikle Kant'ın pratik aklın eleştirisiyle ilgili video yakın zamanlarda gelebilir. Yani bu videodan sonraki herhangi bir video onun üzerine olabilir. Orada biraz daha Kant'ın eserlerinden bahsedeceğim. Şimdi birazcık hani hiç bilmiyorsanız da Kant'ın kim olduğunu hiç bilmeseniz bile Kant diye biri var ve aydınlanma ile ilgili şöyle görüşleri var olarak videoyu okuyabilir ya da videoyu izleyebilir. Bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Kant 1784 yılında Aydınlanma Nedir adlı makaleyi yazıyor. Bu makale bizim felsefe tarihinde çok alışkın olduğumuz bir üslupla yazılmıyor. Çünkü herhangi bir kütüphaneye gittiyseniz, oradan felsefe bölümünden bir kitabı aldıysanız o kitabın elbette temel soru ya da soruları vardır. Fakat o soruların doğrudan yanıtını daha ilk cümleden alamazsınız kitaplardan. Şanslıysanız belki ortalarda, belki kitabın sonunda o soruyu anlamlandırabilir, o sorunun yanıtını bulabilirsiniz. Kant'ın Aydınlanma Nedir adlı makalesini diğer felsefe metinlerinden ayıran en temel şey soruyu sorar sormaz daha ilk cümleyle aydınlanmanın ne olduğunun tanımını bize veriyor olması. O bakımdan doğrudan bir yanıt veriyor, apaçık bir yanıt veriyor ve bu yazısıyla diğer felsefe metinleri arasında bir ayrım ortaya koyuyor. Bu doğrudanlık bize bu ayrımı veriyor. Şimdi bu soru önemli bir soru, aydınlanma nedir sorusu. Bu soru Kant'tan mı çıkıyor diye sorabilirsiniz. Yani kimden çıktı bu soru? Bu soru Kant'tan çıkmıyor. Bu soru Kant 1784 yılında yazıyor bu makaleyi. O tarihten bir yıl evvel, yani 1783 yılında Berlinli bir teolog olan Johann Friedrich Zöllner aslında bu soruyu ortaya atıyor. Aslında Johann Friedrich Zöllner'in yazdığı makale çok aydınlanma üzerine değil, hani temeli aydınlanma ile ilgili değil. Hatta makalenin temel konusu resmi nikahlar üzerine. Fakat bu makalenin dipnotunda Johann Friedrich Zöllner diyor ki aydınlanma nedir sorusunu aydınlanmaya başlamadan evvel yanıtlamak gerekiyor. En azından bu gerekli diyerek o dipnotta çok önemli bir tartışmayı başlatmış oluyor ama kendi hani makalesinde uzun uzadıya buna değinmiyor. Kant'ın 1784 yılından evvel, yine bir yıl evvel Kant'ın yani habersiz olarak Kant'ın habersiz olduğu Mendelssohn da aslında aydınlanma üzerine bir cevap veriyor ama tabii ki Kant'ınkinden farklı, daha eğitim ve aydınlanma arasında bir ilişkiyi ortaya koyarak cevap veriyor. Şunu diyebiliriz: Kant'ın yapıtları, Kant'ın cevabı her cevaptan çok çok daha özgün, çok çok daha farklı oluyor. Bu konuyla ilgili yakın zamanlarda, yani bir 6 ay evvel çıkan bir kitap var. Bütün aydınlanma nedir cevaplarını içeren bir kitap var. O kitabında, hatta videonun kapak fotoğrafı da o kitaba yer verdik. O kitabın linkini de videonun altına koyacağız. Eğer hoşunuza giderse bu soruya diğer başka başka entelektüeller nasıl cevaplar vermiş bu konuyla ilgili merak içindeyseniz bu kitabı alabilirsiniz. Ben öneririm. Güzel bir derleme çeviri kitap olmuş. Kant aydınlanma nedir makalesinin ilk cümlesi şunu söylemiştim. Hemen bunun yanıtını veriyordu. Yani aydınlanmanın ne olduğunu yanıtını veriyor. Ve Kant diyor ki insanın kendi aklıyla düşmüş olduğu bir ergin olmama, bir olgun olmama durumundan yine kendi aklını kullanarak çıkmasıdır. İşte aydınlanma budur diyordu. Şimdi burada bazı bazı kavramlar var altını çizmemiz gereken. Örneğin nedir bu ergin olmama? Hangi durum ergin olmamayı, olgun olmamayı temsil ediyor diye sorabiliriz Kant'a. Kant da zaten hemen devamında bu soruları açıklıyor. Yani aydınlanma, bir kere şunu aklımıza kazımamız lazım. Aydınlanmamaya biz düştük. Yani aydınlanma aslında yine bizim elimizde olan bir şey. Kendi aklımızı kullanarak biz daha evvel hangi durumsa ki o durum aslında aklımızı kullanmama durumuydu. Düştüğümüz o olgun olmama, Durumundan yine kendi isteğimizle çıkma. Aydınlanma aslında bu kadar elimizde olan bir şey. Dolayısıyla o olgun olmama, ergin olmama durumunu da açıklamış oldu. Bu da aklımızı kendimizin kullanmaması, aklımızı hep başkasının kılavuzluğuna vererek kullanmamız. Yani bizim yerimize düşünen birileri varsa, ne yiyeceğimize, ne içeceğimize dikkat etmemizi söyleyen bir kişi ya da kişiler varsa, ne giyeceğimize de karışan insanlar varsa, işte biz artık yavaş yavaş günümüzde de lütfen bağ kurmaya çalışın ben bunları anlatırken aklımızı kullanmaktan vazgeçiyoruz. Çünkü bizim yerimize düşünen insanların varlığının sayısı çoksa biz artık kendi adımıza düşünmekten vazgeçiyoruz. Yani diyoruz ki ne gerek var ki ben bunu düşüneceğim? Çünkü benim için bunu yapan şu var. Benim için şöyle şöyle yapan başka bir kimse var. Bunu diye diye, bunu alışkanlık haline getire getire artık biz tembelleşiyoruz. Ne konuda tembelleşiyoruz? Aklımızı etkinlik halinde kullanma bakımından tembelleşiyoruz. Buna gerek de kalmıyor. Hele param varsa zaten bunları benim için yapan başka başka insanlara da bu bağlamda ben ücret ödüyorsam o zaman zaten hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. Ben artık sürü insanı haline geliyorum. Sürünün bir parçası oluyorum ve çokça tembelleşiyorum. İşte aydınlanmama bu ergin olmama durumundan kurtulmanın kendisi. Dolayısıyla öncelikle ne yapacağım? Kurtulacağım. Peki neden kurtulacağım? Aklımı kullanmama durumundan kurtulacağım. Yani aklımı kullanmaya çalışacağım. Bu beni olgun ve bu beni aydınlanma için bir adım öteye taşıyacak. Dolayısıyla Kant aydınlanmanın o ünlü mottosunu da bu bağlamda ortaya koymuş oluyor. Diyor ki aklını kullanma cesaretini göster. Değil mi? Ne kadar aslında bakın yılı bir daha tekrarlamak istiyorum. 1784 yılı. Biz bu videoyu şu anda 2022 yılında çekiyoruz ve arada geçen yıllarda aslında bağlam olarak çokça şeyin değişmediğini, bazı şeylerin hala tartışılabildiğinin altını çizmek istiyorum ya da dikkatleri buna çekmek istiyorum. Dolayısıyla aklımı kullanacağım. Bu beni olgun olmama durumundan kurtaracak ve ben bu mottoyu hayatımın merkezine koyacağım. Yani aklını kullanma cesareti göster. Peki aklımı kullanma cesareti göstermezsem ne olacak? Yani ben bunu tercih etmezsem, bu benim bir tercihim değilse nasıl bir sonuç olacak? Sonuç aslında daha sonra bu kavramı daha farklı bir şekilde, yani yine benzer şekilde ama başka bir bağlamda ele alan Nietzsche'nin dediği şey olacak. Bizler sürü insanı haline geleceğiz.
Artık yani aklımızı kullanmaya kullanmaya hep birileri tarafından şekillendirileceğiz. Birileri tarafından belirlenecek davranışlarımız. Dolayısıyla biz artık bize ne deniyorsa onu yapan, yapmalısın, etmelisin insanları olacağız ve bu da tipik bir sürü tanımıdır. Siz eğer bir sürü insanıysanız, tabii ki bunu insanın kendisine itiraf etmesi hiç kolay bir şey değil. Ama dönüp geçmişinize baktığınızda buna benzer davranışlar görüyorsanız kendinizde ya da yakınlarınızda şunu da fark edeceksinizdir ki sürüden çıkmak hiç kolay değildir. Siz cesaretli tipler vardır sürüde. Mesela onlar bir şeye cesaret ederler, sürüden çıkmak için bir adım atarlar ama başlarına bir iş gelir. O zaman sürüdekiler daha çok korkar. Birbirleriyle daha fazla kenetlenirler ve birbirlerine şunu fısıldarlar: Bak, sürüden çıkmayalım. Çıkarsak başımıza X'in başına gelen gibi bir şey gelebilir. O yüzden biz sürüden devam edelim. Şimdi sürü deyince bir de neden bahsediyoruz? Hem bir topluluğun içindeki bir aradalıktan, benzer bir aradalık biçiminden bahsediyoruz. Hem de o sürünün elbette ki yöneticileri olacak. O sürüyü güden insanlar olacak. Yani siz çıkmak isteseniz de sizin hakkınızı çelmek isteyecek, sizi korkutacak, sizi engelleyecek kişilerin varlığıyla ya da o kişilerin davranışıyla karşılaşacaksınız ve bunun sonucu olarak ya daha çok korkacaksınız ya bütün cesaretinizi gösterip tekrar sürüden çıkmak için, yani hakkınızı kullanma cesareti gösterme adına adımlar atacaksınız. Sonuç nelere mal oluyorsa. Şimdi bu Kant diyor ki bu aslında sürü insanı haline gelmemiz bizim temel doğamız değil. Yani biz bu doğayı aslında daha sonra yapıyoruz. İkinci bir doğa haline getiriyoruz kendimize ve zannediyoruz ki bizim asıl doğamız bu. Aslında bizim asıl doğamız böyle bir şey değil. Bizim asıl doğamız aklımızı kullanmayı destekleyen ve onu temele alan bir doğa. Ama biz kendimize başka bir doğa yaratıyoruz. Başka bir yaşam alanı yaratıyoruz. Aslında bu da doğal değil, yapay. Ama biz zannediyoruz ki bu kolay, öbürü zor. Tam tersi, ama öbürü doğamıza daha uygun. İkinci yaptığımız sürü şeklinde yaşadığımız doğa aslında bizim yapay oluşturduğumuz ve bizim yapımıza çokça da aykırı olan bir doğa. O yüzden bu bize bir tembellik kazandırıyor, alışkanlık haline geliyor bu tembelliğimiz ve düşünün, o tembellikten çıkmak da hiç kolay olmuyor ve bu adımda siz aydınlanmaya çok daha uzak, çok daha mesafede oluyorsunuz. O yüzden öncelikle aklınızı kullanma cesareti göstermemiz gerekiyor.
Daha sonra da artık aklımızı başkasının kılavuzluğuna vermekten vazgeçip kararlarımızı, davranışlarımızı, eylemlerimizin ilkelerini kendimiz belirlememiz gerekiyor. Tabii ki buradan yardım alabiliriz. Tabii ki bu yalnızlık değil, çevremizde insanlar olabilir. Ama artık kararı veren mekanizma sadece biz oluyoruz. En azından temelde biz olmuş oluyoruz. Ben bu konuyla ilgili olarak Kant'tan birkaç bir şey söylemek istiyorum. Mesela Kant diyor ki benim yerime düşünen bir kitabım varsa, benim ne yiyeceğime karar veren bir diyetisyenim varsa, benim ne yapmamı söyleyen bir kişi varsa, hele de para harcayabiliyorsam zaten düşünmeme hiç gerek kalmadı diyor. Şimdi size soruyorum. 2022 yılından 1784'e gidersek ne değişti? Ne kadarı değişti? Üstelik hayatımıza giren teknolojik gelişmelerle ilgili olarak da onları da düşünürsek, mesela hepimiz birer akıllı telefon kullanıcısıyız. Herhalde çok az kaldı kullanmayan ya da yoktur belki de. Burada bize mesela sürekli bir şeyleri hatırlatan bir uygulamamız varsa, artık aklımızda bile tutmak istemediğimiz yapılacaklar listesini telefonumuz bize hatırlatıyorsa, o zaman artık düşünmeye, hatırlamaya ne gerek var diye kendimize sorabiliriz. Dolayısıyla kavramlar değişiyor, yüzyıllar değişiyor ama olan değişmiyor, olan güncelliğini koruyor diyebiliriz. Şimdi Kant diyor ki evet, aydınlanma gerekli. Aydınlanma içinde en gerekli olan şey özgürlük kavramı. Özgürlük kavramı Kant için çok önemli bir kavram. Buna başka bir videoda, başka bir şey bağlamında değinmek istiyorum. O konuda bir virgül koyarım. Özgürlük gerekiyor. Aydınlanma için çok temel bir kavram. Peki nasıl bir özgürlük bu? Yani istediğini yapmak mı? Sınırsız bir özgürlük mü? Yoksa sürekli başkalarını düşünerek yaşama özgürlüğü mü? Nasıl bir özgürlük? Ve bu özgürlüğün akılla nasıl bir bağlantısı var? İşte bunları anlatarak makaleye devam ediyor Kant. Diyor ki özgürlüğün iki biçimde kullanışı vardır. Aklın iki biçimde kullanılması özgürlüğü temele alır. İlk bir kullanımı özgürlüğün biraz daha geniş, biraz daha özgürce tırnak içinde kullanımıdır. Diğer kullanımı biraz daha sınırlayıcı bir kullanımdır. İkisi birbirine zıt değildir. İkisi birbiriyle ilgili bir çelişki ortaya koymaz. Tam tersi belli alanlar bağlamında biri gereklidir, diğeri de başka alanlar bağlamında gereklidir diyor. Yani toparlarsak diyor ki özgürlük aydınlanma için gerekli ve özgürlük için de aklımızı şu iki şekilde kullanmak lazım. Aklın kamusal kullanımı ve aklın özel kullanımı. Şimdi adı itibariyle böyle özel deyince belki Daha özgür olduğunuzu düşünebilirsiniz. İşte özel alanımda kendimi istediğim şekilde ifade etme, istediğim davranışları sergileme diye düşünebilirsiniz. Hayır, öyle bir şey değil. Kant aklın kamusal kullanımında aklınızı kamu yararına, kamu için kullanmanızı söylüyor. O bunun altını çiziyor. Aklın özel kullanımında ise biraz daha görev ahlakı, görev bilinci var. Burada da işiniz neyse, yani hayatta ne yapıyorsanız, memuriyetiniz neyle ilgiliyse onu eksiksiz bir biçimde yerine getirmenizden bahsediyor. Fakat burada eğer sizin işiniz kötü bir işse bunu yerine getirmenizden bahsetmiyor. Yani siz örneğin profesyonel bir kötülük yapıyorsanız bunu devam ettirmenizden bahsetmiyor. İşinizin de iyi olması lazım. Buna bir parantez açalım. Dolayısıyla aklın kamusal kullanımı ve aklın özel kullanımı olarak iki tür akıl kullanımı var ve her ikisi de özgürlüğü zorunda kılıyor. Şimdi aklın kamusal kullanımını anlattım ama belki örnekler üzerinden devam edersem daha iyi oturabilir, daha anlamlı olabilir diye örneğe geçeceğim. Örneğin siz bir vergi memuruysanız ve bu vergi memurunuz da günümüzde değil 1784 yılında olduğunuzu düşünün. Sizin vergi memuru olarak aklınızı özel kullanmanız şu demek. Neydi aklın özel kullanımı? Memuriyetiniz neyse, göreviniz neyse onu yerine getirmeniz. Eksiksiz bir biçimde, düzgün bir biçimde yerine getirmeniz. O zaman vergi memuru olarak sizin aklınızın özel kullanımı işinizi yapmanız. Yani vergileri halktan, insanlardan toplamanız. Aman senden toplamayayım, işte yok senden alayım demek değil. İşinizi eksiksiz ve kusursuz bir biçimde yapmanız. Aynı vergi memuru olarak siz aklınızı kamusal olarak da kullanabilirsiniz. Bu nasıl olacak derseniz, siz bu toplanan vergilerin çok fazla olduğundan çok yakınabilirsiniz, böyle düşünebilirsiniz. Daha az vergilerle de bu işin yapılabileceğini düşünebilirsiniz. O zaman siz bir rapor hazırlarsınız. O rapor ama böyle sabahtan akşamdan sabaha hazırlanacak bir rapor değil. Üzerine günlerce, aylarca düşünülecek akademik bir rapor. Düzgün bir rapor hazırlayıp daha az vergilerle de bu işin yapılabileceğinin raporlandırmasını ve belgelendirmesini yapıp sonra da kameraların önüne, mikrofonların önüne çıkıp bunu insanlarla paylaşırsanız, basınla, halkla paylaşırsanız ya da yetkililerle de eş zamanlı olarak paylaşırsanız siz aklınızı kamusal olarak kullanmış oluyorsunuz. Peki her ikisi birbirine zıt mıdır, yani çelişir midir derseniz hayır, çelişmiyor. Siz görevinizi yerine getirdiğiniz sürece O görevdeki belli aksaklıkları kamunun yararına düzeltilmesi için kamuyla paylaşabilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok Kant'a göre. Ama kolay mı derseniz hiç kolay değil elbette. Mesela ben yine derste öğrencilerime bu soruyu sormuştum. Lütfen siz de aklın özel kullanımı ve kamusal kullanımı olarak aklınıza gelen örnek varsa açıklama kısmına yazıp paylaşırsanız çok güzel olur. Mesela bir öğrencim şöyle demişti. Acaba site sakinleri, sitede yaşayanları bu bağlamda ele alabilir miyiz? Çünkü siteler genellikle aidatların olduğu, bazen de yüksek olduğu yerleşim alanları. Mesela öğrencim demişti ki ben sitede oturuyorum ve şunu gördüm. Bazı kişiler aidatların yüksek olduğu gerekçesiyle aidatlarını ödemiyorlar. Fakat ne oluyor o zaman? O sitenin işlerinin dönmesi için o aidat başkaları tarafından belki toplanıyor ya da birikmiş paradan kullanılıyor. Dolayısıyla ödeyenlere bir adaletsizlik oluyor. Şimdi burada ne yapmalıyız? Aklın özel ve kamusal kullanımı bağlamında nasıl bir ayrım yapıyor olabiliriz? Şimdi siz eğer bir sitede oturuyorsanız sizin hakkınızın özel kullanımı o aidatı vermek olacak. O aidat yüksek bile olsa o aidatı vermek olacak. Çünkü aksi durum komşularınıza adaletsizlik şeklinde sonuçlanıyor. Peki ne yapacaksınız? Bu yüksek aidatlara mahkum mu olacaksınız? Hayır. Ne yapabilirsiniz? Bir rapor çıkarabilirsiniz. Daha düşük aidatlarla da peyzajın yapıldığını, havuzun temizliğinin yapıldığını, güvenliğin ücretinin ödendiğini ve vesaire gibi pek çok kalemi hesaplayarak daha az bir aidat alımıyla bunun yapıldığının raporunu çıkarıp bunu yönetimle ve diğer komşularınızla toplantıda paylaşabilirsiniz ve belki de bu çabanız sizin aidatların düşürülmesine sebep olacak ve bunu yaparken de hiçbir adaletsizlik yapmamış olacaksınız. Size soruyorum, bu zor mu, kolay mı, yapılabilecek bir şey mi, yapılmayacak bir şey mi? Bunları yazarsanız çok sevinirim. Şimdi Kant diyor ki sadece bir kişi var, o da ne düşünürsen düşün ama bana itaat et diyor. Çünkü Kant bunu yazarken aslında monarşi devrinde yazıyor. Ve tabii ki onu yöneten biri var. Ve bu kişinin de birazcık bu bağlamda gönlünü almış oluyor. Bunun farkında, diyor ki sadece bir kişi, o da o dönemin kralı Frederick. Sadece o kişi istediğini düşün, istediğini yap ama bana itaat et diyerek ona böyle bir profesyonelce bir göz kırpmış oluyor.
Ve diyor ki Kant, şu soruyu sorarak aydınlanma nedir makalesinin bitimine geliyor. Size soruyorum diyor. Sizce aydınlandık mı yoksa aydınlanmakta mıyız? Diyor ki daha henüz aydınlanmadık. Aydınlanmaya doğru gidiyoruz. Aydınlanmaya doğru evriliyoruz. Aydınlanma için de bunları yapmamız gerekiyor diyor. Peki tek teklerin aydınlanması yeterli olacak mı? Yani ben aydınlanayım, çevrem, yanımdaki eşim, dostum aydınlansın yeterli mi? Yoksa kitleler halinde mi aydınlanmak önemli? Kant diyor ki elbette ki kitlelerin aydınlanması çok daha etkili ve çok daha önemli olacak. Çünkü tek teklerinki de fena değil ama kitlelerin toplu aydınlanma kadar etkili değil. O yüzden kitlelerin aydınlanması çok çok daha önemli. Şimdi bunun sonucu olarak tarihte kim, hangi aklınıza biri geliyor mu? Aklını eş zamanlı olarak hem kamusal hem özel kullandı. Biri var benim aklımda. Bu videoyu izleyen öğrencilerim de biliyor, derslerde konuşmuştuk. Siz de kim aklınıza gelen biri varsa lütfen yazın. Ben bir sonraki videoda o kişinin kim olduğunu söyleyerek videoyu açayım. Evet, bugünkü Kant'ın yazdığı aydınlanma nedir metninin cevabı bu şekildeydi. Eğer sevdiyseniz aşağıya linkini de koyacağım. Aydınlanma nedir yazısının. Almancası olan oradan okuyabilir. Zaten daha iyi olur. Ama Türkçe çevirisi de var. Oradan da okuyabilirsiniz. Çok uzun bir metin değil. Felsefeyle çok içli dışlı olmanıza gerek yok. Terminolojiye boğulan bir metin olmadığı için rahatlıkla okuyacağınızı düşünüyorum. Ve bu metni okurken şunu düşünün. Bunların Kant'ın söylediği şeylerden kaçı günümüzde halen geçerli? Dolayısıyla hala şu soruyu kendimize sormakta haklı mıyız? Aydınlandık mı? Aydınlanmakta mıyız? Yoksa aydınlanma bir ideal olarak hep gerçekleşmekte olan ama hiçbir zaman gerçekleşmeyecek olan bir şey mi? Bunu da kendimize sorarak metni okumakta fayda var. Bugünkü konumuzun sonuna geldik. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanala abone olun, videoyu beğenin, yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.